Evet sevgili seyircilerimiz, Boşnak böreğine hazırsanız hamurlarımız dinlendi.
Evet.
Daha doğrusu biz bu hamurları sabah yayına girmeden önce yaptık. Çünkü epey bir dinlenmesi gerekiyor. Bir saat kadar değil mi Adviye Hanım?
Evet, evet.
Dinlenecek. Şimdi Adviye Hanım dedi ki bana bir püf noktası verdi. Onu hemen sizinle paylaşayım. Normalde dedi bu börek çarşafın üzerinde böyle bir patiska gibi bir çarşafın üzerinde açıldığı zaman biz böyle yapıyoruz.
Evet.
Ama şimdi hanımlar dedi evde ilk yapacakları için ben onlara dedi daha kolay ve daha pratik bir tarif vereyim. Çarşafı kaldıralım dedi. Normalde bu çarşafın üzerinde açılıyor.
Evet.
Ama Feridun Hocam'la ben biliyorsunuz bu işin şu anda ne derler acemisi olduğumuz için çarşafı kaldıracağız.
Siz fazla çarşaflamayın, ben kolayını öğreteyim dedi.
<laughs> Aynen. Çarşafları fazla kirletmeyin dedi. Ay bana bakar mısın oraya attım.
Aşk olsun, hem de yağlı yağlı.
<laughs> Ne yağlısı hocam? Ya, yağlı değildi ki o.
Yağlı koydu ya, yağlı böyle şey koydu ya.
Hayır hocam ne tertemiz orası. Daha ilk defa koydu.
Sultanım o değil, onu demedim. Bu yağlıydı.
<laughs>
Oraya da <laughs> koyduğu için dedim. Özür dilerim.
Hocam beni şey yaptı.
Yok estağfurullah, estağfurullah can kardeşim.
Bunu açalım mı?
Bir dakika şimdi bak sevgili seyirciler, gel oklava kullanmadan çarşaf böreği nasıl yapılır Beyaz TV'de göçmen kızından öğren bakalım.
Evet evet buyurun.
Bir göçmen lezzeti. Neredensiniz derler ya, Balkanların neresindeniz?
Üsküplüyüz diyelim.
Üsküp.
<laughs> Evet.
Oo, bütün Üsküplülere selam olsun. Şimdi Üsküplüler bu böreği nasıl açıyorlar?
Öncelikle orta kısmını elimizle bu şekilde inceltmemiz gerekiyor.
Esas püf noktası burası Nur kardeş.
Evet.
Bakar mısınız? Oklava kullanmadan.
Daha sonra kenarlarından çektire çektire masayı şöyle döndürüyoruz. Dönen bir masamız var.
Hocam hemen kolları sıvadınız bakıyorum. <laughs> Maşallah.
Kardeşime yardım edeyim diye.
Hocam Balkanlara siz gitmişsinizdir çok defa değil
Teşekkür ederim.
Evet çok gittim, çok gittim, çok orada Futbol Federasyonu'nun ben genç milli takım doktoru olarak çok oralarda çok maçlara gittik.
mi?
Orada çok maçlar yaptık. Oradaki kardeşlerimizin hepsini tanıyoruz.
Benim buradan selam gönderiyoruz. Bütün Balkanlara selam gönderiyoruz.
Hepsine.
Benim de dedem, annem Ohrili.
Evet.
Ohrid'de biliyorsunuz yani yeryüzünden gökyüzüne düşen bir cennet damlasıdır.
Aynen öyle.
O kadar güzel ki bugün herkese selam gönderiyoruz.
Harika bir göl var orada.
Balkanlarda bizi kim izliyorsa, bu arada Balkanların görüntüsünü de bir ekrana getirelim. Çarşaf böreğimiz de yapılırken biraz sonra o görüntüleri de getireceğiz ekrana. Evet, böreğimizi böyle açtık.
Şimdi oklava kullanmıyoruz dedik.
Hı hı.
Evet, açarken elle açıyoruz. Ama oklava kullandığımız çok ince bir püf noktası var. Normalde şimdi bunu sardığımızda kenarları kalın olduğu için bıçakla kesip ayırmamız gerekiyor.
Hı hı.
O yüzden kenarları kalın oluyor ve hamurumuz ziyan oluyor. Ziyan olmaması için sadece çok az bir kenarlarında şöyle oklavayla kenarlarını incelttiğimizde hamurumuz ziyan olmamış oluyor.
Hem böreğimiz daha güzel olmuş oluyor.
Evet. Bir yanda oklava kullanmadan çarşaf böreğini açıyoruz. Bir yanda Balkanların en güzel görüntülerini görüyor musunuz?
Evet.
Doğası ne kadar güzel, yeşili. Ah ah Balkanlar. Bizi izleyen herkese Türkiye'den selam gönderelim.
Böreğimizi peynirli yapıyoruz bugün.
Ne peyniri katıyoruz içerisine?
Normal bildiğimiz beyaz peynir, yarım yağlı.
Hı hı.
Daha kolay sürülebilmesi için içine bir yemek kaşığı yoğurt ve bir yemek kaşığı sıvı yağ koyup güzelce yoğuruyoruz peynirimizi. Bu şekilde daha güzel sürülüyor.
Peyniri koyuş şeklini gördünüz mü? Böyle bir hocam ne derler buna?
Hafif.
Hafif eğri. <laughs>
<laughs> Profesyonel olarak yapıyoruz biz artık bu işi.
Görüyor musunuz?
Tabii her gün yapa yapa artık gözü kapalı.
Hafif eğri. Yağda ne var? Katı yağ mı sıvı yağ mı?
Karışık.
İkisi karışık.
Evet, tereyağı ve sıvı yağ olarak.
Şimdi bir dakika, bir dakika. Bakın bu tarafı, peynirin bu kısmını yağladı.
Evet.
Şuradaki kalan kısmı yağlanmadı. Neden?
Evet, yapışması için daha kolay. Yoksa hamurumuz her iki taraf yağlı olursa yapışmaz ve kolay sarılmaz. Bu şekilde şöyle.
Feridun hocam yapabilir misiniz? Ne diyor?
<laughs> Evet,
Hemen.
Ya hocam ya. <laughs>
çok çok başarılısınız hocam.
Hemen çözdüm işi. Hemen çözdüm işi.
<laughs>
Hocam diyor ki hemen yaparım, hemen.
Evet, evet.
Şimdi tepsimizde yağladık, gösterelim hemen. Tepsimizde sıvı yağ ile yağladık, görüyorsunuz böyle.
Oo bak bak bak, püf noktası burası,
Bu şekilde vurarak,
Aa
bak bak bak.
evet, inceltiyoruz.
bir dakika. Bir dakika görelim, görelim hemen, kaçırıyorum.
Ay, bir daha yapsana bak nasıl uzatıyor.
Elimizle kontrol ediyoruz. Hamurumuzun bazı yerleri kalın ise eğer bu şekilde vurarak inceltiyoruz böreğimizi.
Ha, kalın. Ha. Ustalık oradaymış.
Evet, şimdi tepsimizi eğer sıvı yağ ile yağlarsak hamur kendini toplar.
Hı hı.
Margarinle yağlıyoruz veya tereyağlı, katı yağ diyelim.
Tereyağı diyelim.
Katı yağla yağlıyoruz.
Tereyağı. Tamam hocam, doktorun yanında tereyağı diyoruz.
Evet. <laughs>
<laughs>
Bu şekilde diğer yaptıklarımızı da dizelim mi?
Tamam hocam, tereyağı koyduk. Buyurunuz. Şöyle yapalım, açalım. Direkt açalım onu da.
Tamam. Tamam.
Şimdi sizden bir kez daha ben bir görmek istiyorum. Ama şöyle ne olur geniş geniş anlata anlata bunu nasıl çeviriyorsunuz?
Tamam. Evet.
Nasıl açıyorsunuz? Sonra Feridun hocam deneyecek. Çok
Tamam.
Tamam.
iddialı bu konuda. Ben
Öncelikle
Hemen.
açarım diyor.
elimizle bu şekilde hamurumuzu açtırırsak çok daha kolay açılıyor.
Tam bir görelim. Bir dakika, tam ekrana getirelim.
Evet.
Hamuru aldık.
Hamurumuz istediği kadar sert de yoğrulmuş olabiliyor bazen. Hani göz kararından kaçıyor. Elimizle bu şekilde çok hafif darbelerle eğer ki açtırırsak o zaman çok daha kolay açılıyor hamurumuz.
Hı hı. İşte tam burası çok önemli. Buradan nasıl yırtmadan bunu yapabiliyorsunuz?
Evet. Bu şekilde.
Bak.
Artık zamanla <laughs> öyle bir şey ki artık hani hissediyorsunuz o hamurun inceldiği yerden kopmaması için parmak hareketlerimizle böyle bu şekilde.
Ama tam bunu bir görelim. Bak tam bunu bir görelim. Feridun hocam bunu yap. Bir devam edelim. Bunu yapabileceğinizi biraz sonra, bir dakika.
Hemen hemen yapacağım.
Bunu bitirelim.
Bu bittikten sonra sizi alacağım hocam buraya.
Çok heyecanlanıyorum hemen.
Bu bittikten sonra. Hocam bu bittikten sonra sizi alacağım buraya. Çok iddialı.
Tamam.
Ben yaparım diyor.
Evet.
Kesinlikle yaparım.
Çok iddialı, vallahi yaparım diyor. Kalemler, kağıtlar hazır olsun. Üsküp'ün en özel tatlarından bir tanesi kaymaçinayı biraz sonra en özel tarifle sizlere ulaştıracağız. Kalem kağıt hazır olsun ki çok kolay yapılan bir tatlı, çok da hafif, bir o kadar da güzel. Boşnak böreği yapıyoruz efendim. Aynı zamanda el açması. Afiyet şeker olsun yapanlar. Bugün yapacak olanlar fotoğraflarını lütfen Instagram'dan benimle paylaşın, olur mu?
Teşekkür ederim. Bekliyoruz. <laughs>
<laughs> Hocam sizi düşünemiyorum şu anda. Adviye Altay'dan çarşaf böreği canlı yayında sizlerle buluştu efendim.
Yani ufak dersen de bir şey olmuyor.
Efendim?
Ufak delinse de bir şey olmuyor.
Eskiden annelerimiz
Ha, ufak delinse de bir şey olmuyor. Evet,
Ha.
evet derlerdi ki ne kadar börek yırtılırsa o kadar lezzetli olurmuş.
doğru söylüyorsunuz.
Hamur pardon.
Öyle mi?
Ha, iyi.
Evet hamur.
Ben bol bol yırtabilirim.
<laughs>
Evet.
İşte yırttık.
Şimdi o zaman
İşte
Evet, hiç
<laughs> şimdi hocam
yırttık.
korkmayın o yüzden.
Hiç korkma, yırttık.
Adviye Hanımcığım, Feridun Hocama yol oldu bu.
<laughs>
Şimdi Feridun Hocam onu yırtacak yırtacak diyecek ki.
Aynen öyle. İşte yırttık. Ne kadar yırtılırsa bir şey yok dedi bak. Bacım ne dedi?
Evet, hiç ne kadar yırtılırsa o kadar daha lezzetli.
O kadar lezzetli oluyormuş.
En
Tamam.
<laughs>
lezzetli böreği ben yaptım diyecek. Şimdi sıra geldi. Bakın buradaki püf noktası çok önemli.
En püf noktası orası işte. En
Adviye Hanım şu anda tam ekrandasınız.
Tamam.
Şimdi
Bakın burası ince olduğu için burayı vurmuyorum.
Oraya yapmayacağız.
Evet, elimizle hissediyoruz zaten ne kadar kalın olan yerleri, sadece kalın olan yerleri vuruyoruz.
evet.
Bu şekilde tepsi.
Müthiş. Yerleştirmeye, dizmeye bakıyoruz. Bakın. Bitiş yerinden başlangıç yapıyoruz.
Evet.
Ve şimdi sıra Feridun Kunak'ta. <laughs> Hocam emin misiniz yapacağınız? Oo hocam kolları sıvadı.
Ya ne emin ol, ne olacak? Hemen geliyorum işte. Bismillah. Önce ne yapıyorduk? Şöyle yapıyorduk. Diyorduk ki bacım orada burada diyor. Ne kadar açarsanız diyor o kadar iyi diyor.
Şöyle elimizle. Evet.
Bir o yapsın.
Hiç karışmıyoruz.
Hiç karışmayın bakalım.
Hiç karışmıyoruz hocam. Madem çok iddialısınız, biz bakıyoruz size.
Yok ya çok iddialı değilim. Yapma etme göz.
Hocam çok iddialısınız. <laughs>
Bak burada bile yaptım ben esasında.
Vallahi yapıyorsunuz hocam ya.
Evet, evet, evet. <laughs> Başlangıç süper.
Helal olsun.
Burası önemli işte.
Heh. Bakalım büyütebilecek misiniz?
Büyütürüm büyütürüm. Adviye abla nasıl oluyor?
Çok güzel, çok başarılı.
Hatır için söyleme ama.
Biraz büyümüyor mu hocam sizce?
Şu an çok başarılı gidiyor.
Büyümüyor galiba ha?
Nasıl büyümüyor ya? Daha nasıl büyüsün kardeş?
Daha biraz büyük olması gerekmiyor mu hocam?
Tezahürat istiyorum kameraman kardeşler. Bak nasıl büyüdü bak.
Hocam <laughs> seyircim ekran başında zaten tezahüratını yapıyor, siz hiç merak etmeyin.
Evet, evet, çok başarılısınız.
Ama vallahi yani ilk açan birine göre bence çok başarılı.
Ben size
Şimdi bunu nasıl büyütecek onu merak ediyorum.
Antep katmeri. İşte büyüdü, daha ne kadar büyüsün?
Hayır hocam, böyle tam bu masa kadar olacak.
Yok canım sen.
Hayır hocam, bu kalın olur.
Peki tamam, al masa kadar olsun.
Hayır, daha büyük değil mi Adviye Hanım? Daha büyümesi lazım.
Evet, bir tık daha büyümesi lazım.
Yok o kadar da değil canım. Şimdi ben onun köşesine oklavayla hilemi yapacağım. Öğrendim ben.
Hocam o kadar da değil.
Ben öğrendim.
Bunu eğer kalın yaparsanız o kıyır kıyırlık olmuyor.
Olmayacak, göreceksin, ben şimdi onu böyle böyle yaparken de genişleteceğim onu.
Böyle böyle.
<laughs> Ya niye demiyorsunuz masa dönüyor yap demiyorsunuz.
Dönüyor, evet.
<laughs> Hocam acaba ben de diyorum ki niye hocam masayı döndürmüyor?
<laughs> Ben uğraşıyorum böyle. Ne bileyim ben. O kadar heyecanlandırdın ki yapacaksın yapmayacaksın diye.
Vallahi yaptınız hocam ya. Ama gerçi biraz küçük oldu ama.
Olmadı ya.
Olsun, onu daha sonra büyütürüz.
Ben şimdi büyüteceğim onu, şimdi göreceksin.
<laughs>
Aa, yırttınız.
Ya o köşede zaten Adviye abla yırtılabilir değil mi köşe olduğu için?
Evet evet, yırtılıp
Hoppa, gitti oklava.
Tamam, yeni oklava gelir.
Emineciğim bize yeni bir oklava getirebilir misin?
yırtık tarafına diziyoruz her zaman, yırtık tarafı içeride kalması için.
Ondan sonra ne yapacağız? Tamam. Şöyle ne yapıyoruz?
Evet.
Hafif eliptik yapıyoruz onda.
Oo hocam siz bayağı içini bol yapıyorsunuz.
Saydık kaseyi.
Evet, bol yapınca da esasında delinme şansı var. Fazla bol yapmamam lazım. Can kardeşler nasıl oldu, nasıl oldu söyleyin.
<laughs> Sevgili seyircilerimiz, Nur Viral Instagram, hadi yazın bana. Bir bakayım hocam seyircilerimiz sizin için ne söylüyor. Alayım telefonumu elime.
Hadi al bakalım.
Seyircilerimizle bir konuşalım bakalım. Seyircilerimiz ne yapıyorlar?
Şimdi
Bu akşam deneyecek olanlar mutlaka ve mutlaka lütfen benimle paylaşsınlar. Oo, Üsküp'ten selam göndermişler. Üsküp'e selam olsun. Bizi kim nereden izliyorsa bütün Balkanlara selam gönderiyoruz. Rıfat Bey diyor ki ben de deneyeceğim. Hocam yaptıysa ben de yaparım diyor.
Evvelallah.
<laughs> Vallahi yaptınız hocam.
Yok canım, daha olmadı, dur şimdi. Adviye kardeş ne diyorsun?
şöyle, şöyle. Evet, o şekilde, o hal.
Yuvarlayarak hocam.
Evet.
Heh.
Gitti uca kaldı orada. <laughs>
Bakın ilk defa deneyen biri yapıyor. Görüyorsunuz canlı yayında.
Şekile çok da takılmayın, o pişince <laughs> toparlıyor.
Havam nasıl havam ama bak bak.
Hocam isterseniz bu yan yana koyun, havanızı göreceğiz. <laughs> Bunlar.
Dur dur dur, yok yok, aynısını yaparım ben.
Vallahi yaptınız hocam.
Evelallah işte bu.
Vallahi helal olsun. Bak bütün ekibimiz sizi gönülden alkışlıyoruz.
Bravo. <laughs> En çok Adviye ablam kaç puan verecek ona sormak lazım.
Evet.
Ne diyorsun Adviye kardeş?
10 üzerinden 100 puan.
Yok canım o kadar da değil ya.
<laughs> O kadar o kadar çok güzel gerçekten.
Hadi buyurun.
İlk defa yapan birisi için çok başarılı.
Evet. Şimdi Adviye Hanım'dan bir kez daha yapmasını rica edeceğim.
<laughs> Elinize sağlık.
Bir hocam vallahi yaptınız. Vallahi
Elinize sağlık.
Evelallah, evelallah.
yaptı. Helal olsun yani.
<laughs> Piştiği zaman hiçbir şey belli olmayacak.
Evelallah.
Müthiş. Şimdi yok, bir tane daha açalım şeyi.
Bunları dizelim mi oraya? Tamam.
Seyircilerimiz çünkü ısrarla sormuşlar.
Bir tane de sen yap.
Ben mi? <laughs>
<laughs> Yapacak mısınız?
Hocam Adviye Hanım yapsın.
Bence de, bence de. Tamam. Doğru.
Ben mi yapayım? Ay hocam illaki
Yok ya.
ben yapayım mı?
Tabii, buyurun.
Vallahi bir de yapamazmışım.
Sen de nasıl göçmen kızsın annem, sen de çok güzel yaparsın.
Bir şey söyleyeceğim.
Bak ne kadar güzel yüz yuvarlak yaptın. Harikasın kardeşim. Vallahi kardeşler hanım eli başka oluyor. Bak ne kadar güzel yüz yuvarlak yaptı.
Yok hocam ya, bir dakika.
Vallahi öyle. Yalnız bir şey yağlama üstünü.
<laughs> Ya hocam.
Yok.
Şöyle alıyoruz değil mi?
Ha, şimdi
Heh.
Evet, elinizin üst tarafına.
püf noktası.
Ama şeyden korkmuyoruz.
Aç, çektirebilirsiniz böyle, evet.
Aa, yapıştı benimki.
Fakat hareket çok güzel.
Yok yok, yapışmaz, korkmayın.
Elleriyle beraber böyle beden de böyle <laughs> çok güzel oluyor.
Ama Adviye Hanım ne dedi? Ah vallahi benimki yapıştı.
Yok yok, hiç korkmayın.
Yapışmadı, yapışmadı. Gayet güzel. Gayet güzel oldu, oldu, oldu.
Gayet relax bir şekilde. Tamam, şimdi ortaya bırakabilirsiniz.
Harikasın.
Nasıl Adviye Hanım?
Çok güzel.
Tamam, çok güzel, çok güzel.
İşte bu kardeşim.
Masada devam edebilirsiniz.
Evet. Şöyle.
Evet.
Ay canım hocam imdadıma da yetişir.
Estağfurullah. Harika işte bu.
Böreğin kopmasından korkmuyoruz.
Evet.
Büyüklerimiz ne diyorlar?
Koptukça daha lezzetli oluyormuş.
<laughs>
O acemileri teşvik etmek için söylenmiş biraz. Vallahi 10 numara oldu.
Bir kere bir şey söyleyeyim mi? Hamurun, bir dakika. Şuraları incelteceğiz.
Hamurun, evet.
Hamurun tutulma şeklini program başında gösterdik. Kaçıran ve izleyemeyen seyircilerimiz için. Bir kere hamur böyle çok kolay açılmaya yatkın bir hamur.
Evet.
Yani hamur çok önemli burada.
Evet. İşte onu beklemesi, yağ, püf noktası orası bence. Biz hazıra konduk.
Adviye Hanım oldu mu?
Evet, çok güzel.
Ha?
Çok güzel oldu, çok.
Evet.
Tamam. Buyurun hocam.
Evet, peynir. Harikasın.
Şöyle şuraya.
Şöyle.
Sen de bol ellisin. Bak bana diyordun, sen de çok bol koyuyorsun.
<laughs> Evet, ben börekleri böyle içi bol seviyorum zaten. Şimdi bunu kaç derecede pişiriyoruz? Nasıl pişiriyoruz? Onun da bir bilgisini verelim.
200 derecede, 200
Hani hafif böyle eğrilik veriyorduk.
Verdik işte hocam eğrilik.
derecede pişiriyoruz.
Tersine eğrilik oldu.
Kızarmaya başladıktan sonra bir tık 230-240 dereceye yükseltebiliriz derecesini fırının.
Harikasın.
Bir dakika. Sıcak fırına kaç derecelik fırına koyuyoruz?
200 derecede.
200 derece.
Evet, kızarmaya başladıktan sonra 230-240 derecede evet yükseltiyoruz.
Dereceyi yükseltiyoruz sonra. Neden dereceyi yükseltiyoruz?
Daha çabuk kızarsın dışı. İlk önce düşük derecede pişiriyoruz. İçini çeke çeke pişmesi için. Direkt yüksek ısıda pişirirsek böreğimizin dışı kızarır ve içi çiğ kalır. İçinin çiğ kalmaması için kısık derecede, düşük derecede pişiriyoruz ilk önce. Daha sonra dışının güzel kızarması için dereceyi yükseltiyoruz.
Tamam.
Peki. Şöyle yapacağım.
Şöyle yapalım.
Heh.
İşte bu. Harikasın kardeş.
Oldu valla.
Oldu oldu.
Harika oldu hem de.
<laughs> Şöyle masayı çevirelim daha kolay olsun.
10 numara oldu. Şimdi o en güzel kısmı pat pat diye vur şöyle bir.
Şöyle. Bakalım olacak mı?
O daha ne kadar olsun, harika oldu.
Şöyle çektire çektire.
Çok güzel. Süper süper. Bak ne güzel inceliyor.
Bu zaten elinizle kalın olan bölgeyi hissedebiliyorsunuz zaten.
Hemen inceliyor zaten.
Evet.
Aynen öyle. Ve inceltebiliyorsun.
Şöyle. Evet, alabilir miyim tepsiyi?
Çok güzel oldu kardeş.
Tabii.
Vallahi oldu. Kolay.
Süper oldu, süper.
Yapımı kolay. Şöyle. Hemen diğerlerini de dizelim Adviye Hanım. Hemen fırına yetiştirelim.
Tamam.
Ve bu arada sevgili seyircilerimiz az sonra size kaymaçının tarifini verelim.
Evet.
Peki. Şimdi bunu böyle fırına tepsiye dizdikten sonra üzerine herhangi bir şey sürecek miyiz?
Hı hı. Tabii ki içine yok, yumurta değil, sadece içine kullandığımız karışık yağdan,
Yumurta.
Şu yağdan süreceğiz.
evet, ondan üstüne süreceğiz.
Ben hemen geliyorum ellerimi yıkayıp.
Tamam.
Kaç derecede pişireceğimizi bir daha anlatırsak sevgili seyircilerimize.
Fırınımızı 180 derecede ısıtıyoruz. Üzeri çok hafif kızarmaya başlayana kadar bu şekilde pişiriyoruz. Üzeri kızarmaya başladıktan sonra 230-240 derecede pişirmeye devam ediyoruz.
Peynirli yapıyoruz. Başka neli yapabiliyoruz kardeş bunu?
Peynir, ıspanak, patates, pırasalı, soğanlı, kıymalı, evet.
Kıyma oluyor mu? Kıymalı hepsi oluyor.
İstediğiniz her şekilde hazırlayabilirsiniz iç malzemesini.
Fırınımız açık değil mi arkadaşlar? Tamam. Harikasınız.
Ama çok güzel oldu.
Üsküp'ün en meşhur tatlısıyla buluşma vakti geldi.
Evet, bu şekilde.
Şimdi hadi bunu fırına koyalım. Hadi.
Tamam.
Evet, fırına lezzetimizi şöyle.
Fırının orta tarafına koyuyoruz ki altı üstü eşit şekilde.
Bir görelim. Seyircilerimiz bir görsünler. Fırının orta tarafına koyuyoruz.
Altı üstü eşit pişmesi için.
200 dereceye ayarlıyoruz.
180.
180'e.
Evet.
Sonrasında
Üstü kızarmaya başladıktan sonra 220, 230 ya da 40 fark etmiyor.
peki.